Ekonomik ve kültürel yönden yerel, ulusal ve küresel çapta diğer bölgelerle etkileşim gösteren bölgelere işlevsel ya da fonksiyonel bölge olarak adlandırılır. İşlevsel bölgeler bir odak nokta etrafında gelişmiştir. Bu odak nokta çeşitli faaliyetleri, özellikle işleyişini kontrol eden ve düzenleyen adeta bir çekirdek merkez konumundadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi işlevsel bölgelere örnek gösterilebilir demiş. Bakalım. Çay üretilen bölgeler işlevsel değil, şekilsel bölgelerdir. Nüfus yoğunluğunun fazla olduğu bölgeler şekilsel, ortalama yaşam süresi kısa olan bölgeler şekilsel, turizm bölgeleri ise şekilseldir. Burada verilen istatistik bölgeleri işlevsel bölgeler içerisinde yer alıyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız D seçeneği. Aşağıda ülkemizde bulunan Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı özellikle bölge yapılanmaları verilmiştir. Buna göre söz konusu bölge türü aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Bakın Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak işte on üçüncü bölge, on ikinci bölge, on dokuzuncu bölge. Bunlar nelerdir? Orman Genel Müdürlüğü'nün hizmet ettiği bölgelerdir arkadaşlar. O yüzden bunlar işlevsel hizmet bölgeleri içerisinde sınıflandırılır. O yüzden cevabımız C seçeneği. Ülkelerdeki ekonomik ve kültürel işleyişi daha iyi organize edebilmek amacıyla oluşturulan bölgelere işlevsel bölge adı verilir. Bu bölgelerden aktivitelerin işleyişini kontrol eden ve düzenleyen bir mekanizma vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu bölge türüne verilebilecek örneklerden birisi değildir? İşlevsel bölgelere bakıyoruz. Adana Büyükşehir Belediye Bölgesi tabii ki de nedir? İşlevsel bir bölge. Güneydoğu Anadolu Projesi, evet. Akdeniz İstatistik Bölgesi, evet. Karayolları Genel Müdürlüğü birinci Bölgesi, evet. Bunlar işlevsel bölge. Ama İstanbul Sanayi Bölgesi bir şekilsel bölgedir. Hatta beşeri şekilsel bölge olarak ayrılır bu. O yüzden cevabımız nedir? A seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bölge türleri için yanlış bir bilgidir? Bölgelerin sınırları zaman içinde değişebilir. Evet, doğru. Özellikle baktığımız zaman beşeri özellikteki bölgeler zaman içinde daha çabuk değişir. Bölge sınırları çoğu zaman kesin hatlarla ayrılmaz. Evet. Mesela Alp dağları diyoruz. Dağlık bölgeler kesin hatlarla ayrılmaz. Burada. İşlevini yitiren bölgeler ortadan kalkabilir. Evet. Mesela bir yer sanayi bölgesidir. Sanayi ortadan kalkınca burası da gidebilir. İdari, siyasi, askeri bölge sınırları kesin çizgilerle belirlenir. Evet, buraya baktığımız zaman idari, siyasi, askeri bölge sınırları kesin sınırla çizilir. Fiziki şekilsel özelliklerine göre belirlenmiş bölge sınırları kısa sürede değişiklik gösterir demiş, yanlıştır. Arkadaşlar fiziki yani doğal unsurlar. Mesela diyoruz ki işte nedir? Toroslar. Toros Dağları bölgesi. Şimdi bu Toros Dağları bölgesini bizim ayırmamıza imkan var mı? Kısa zamanda yoktur arkadaşlar. Fiziki özellikler, doğal özellikler daha uzun zamanda değişir. Burada daha kısa dediği için yanlış. Cevabımız E seçeneği.
Türkiye'de farklı bölge türleri oluşturulmak istenirse aşağıdakilerden hangisini gösteren bölge alanı harita üzerinde daha dar bir alanı kaplar demiş. Bakalım. Deprem bölgesi maalesef ülkemizin birçoğu deprem bölgesi içerisinde. Orman bölgesi yine baktığımızda Akdeniz'de, Karadeniz'de, Batı'da çok fazla e, ormanlık alanlar var. Karstik bölgeler özellikle Akdeniz'in tamamı neredeyse karstik bölge içerisinde. İç Anadolu çevresinde de var. Dağlık bölge ki Anadolu tamamıyla dağlık bir alana sahip ama burada verilen bataklık bölgesi arkadaşlar özellikle ülkemizde çok daha dar alanda görürüz. Her yerde bataklığı görmeyiz. O yüzden cevabımız B seçeneği. Dünyanın önemli bölgeleri arasında görülen havayolu trafiği ağı gösterilmiştir. Buna göre seçeneklerde verilen alanlardan hangisi hava ulaşımı açısından en önemli hattı oluşturur? Değerli arkadaşlar, hava ulaşımı açısından en önemli hattımız özellikle Avrupa ile Kuzey Amerika'yı birbirine bağlayan burada ne vardır? Kuzey Atlantik yolu vardır. Bu yolu lütfen unutmayın. Özellikle hava trafiği açısından en önemli yol Kuzey Atlantik yoludur diyeceğiz burada. O yüzden cevabımız A seçeneği. Coğrafya dersinde öğretmen İstanbul Boğazı'nın aşağıdaki görselini paylaşarak bu su yolunun ne gibi özelliklere sahip olduğunu tahtaya yansıtmış ve özelliklerinden yanlış olan öğrencilerin bulmasını istemiştir. beş tane özellik vermiş İstanbul, İstanbul Boğazı ile ilgili, bakalım hangisi yanlıştır? Karadeniz'in sularını Marmara suları ile birleştiren boğaz aslında epirojenik hareketler sonrasında çöken eski bir akarsu yatağıdır. Kesinlikle doğru. Epirojenezle birlikte çökmüştür ve bu çökmeyle birlikte burada bir boğaz oluşmuştur. Normalde burası bir neydi? Akarsu yatağıydı. Üzerinde üç tane asma köprü olan İstanbul Boğazı'nın altından ise Marmaray ve Avrasya tüp geçitleri bulunur. Evet doğru. Boğaz trafiği oldukça yoğundur. Süveyş kanalının üç katı, Panama kanalının ise dört katından fazla bir yoğunluğa sahip. Evet kesinlikle doğru. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin Akdeniz'e, açık denizlere ulaşabilmesinin tek yolu İstanbul Boğazı'dır. Kesinlikle Karadeniz'in çıkışında başka bir boğaz ya da kanal yoktur. İstanbul Boğazı'ndan keskin virajların olması Boğaz'dan geçen gemiler için büyük bir risk oluşturur. Bu yüzden geçiş esnasında kılavuz kaptanlarının büyük gemilere eşlik etmesi zorunludur. Böyle bir zorunluluk yok arkadaşlar. Zaten keskin virajlar da burada yoktur. O yüzden cevabımız ne olacaktır? E seçeneği olacaktır. Birbirinden uzak bölgeler ve ülkeler arasında yolculuklar özellikle havayolu aracılığıyla diğer ulaşım sistemlerine göre çok daha kısa sürede yapılabilmektedir. Bu durum başta turizm olmak üzere ticaret, eğitim gibi alanlarda bölgesel ve küresel etkileşimi arttırmıştır. Buna göre havayolu ulaşım sistemi aşağıdaki bölgelerin hangisinde daha az kullanılır?
Amerika zaten en fazla Amerika'da kullanılıyor. Avrupa ülkelerinde kullanılıyor. Orta Doğu'da var arkadaşlar ama daha az diyor. Bakın Orta Doğu'da var. Uzak Doğu ülkelerinde var. Ama Orta Afrika'da çok çok azdır arkadaşlar. Zaten hava trafiğinin, özellikle karayolu trafiğinin ya da demir yolunun en az olduğu yerlerden birisi Orta Afrika'dır. Cevabımız E seçeneği. Konumu gereği bazı demiryolu ulaşımı ağları özellikle bölgesel ve küresel anlamda daha çok ön plana çıkmıştır. Örneğin Çin ile İngiltere arasında demiryolu bağlantısını sağlayan Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı Çin ile Avrupa kıtasının demiryolu taşımacılığını mesafesini yedi bin kilometre kısaltmakta ve yolculuk süresini de on beş güne indirmektedir. Bu bağlamda Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı hem bölgesel hem de küresel bir etkiye sahiptir diyor. Buna göre Demir İpek Yolu olarak da adlandırılan bu güzergahın aşağıdaki ülkelerden hangisinin bölgesel ve küresel etkisini arttıracağı söylenemez demiş. Bakalım. Azerbaycan'a bakıyorum. Azerbaycan nerede arkadaşım? Hemen burada. O zaman Azerbaycan'ı arttırır. Türkmenistan'a bakıyorum. Yine hemen şurada bir Türkmenistan var. Bu da arttırır. Bulgaristan'a bakıyorum. Türkiye'den sonra Bulgaristan'a gidiyor. Evet. İtalya'ya bakıyoruz. Evet, hemen şurada bir İtalya kavşak noktada yer alır. Doğru. Ama Rusya'ya baktığımızda Rusya daha kuzeydedir arkadaşlar. Rusya için herhangi bir önemi yoktur. O yüzden cevabımız C seçeneği. Doğal faktörlerin ulaşımı sınırlandırıcı bir rol oynadığı bilinmektedir. Özellikle iklim ve yer şekilleri ulaşımı en çok etkileyen doğal faktörler arasındadır. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde yer şekillerinin ulaşım üzerinde olumsuz etkisi daha fazladır? Bize yeryüzü şeklini soruyor, yani dağlık arazileri. Bakın dağlık araziler neredeydi? Burada bir kayalık dağları, burada bir Ant dağları vardı. Bakın Amerika'nın batısında var ama doğuda yoktu. Yine bakıyorum Avrupa'da şurada bir neyimiz vardı? Alp dağları vardı. Burada bir Atlas dağlarımız vardı. Ve şurada bir Himalaya dağlarımız vardı. Tam olarak beş numaranın bulunduğu yer dağlık araziye tekabül ettiği için yeryüzü şekli burada ulaşımı çok daha fazla kısıtlar arkadaşlar. O yüzden cevabımız E seçeneği.